Mavi, yağlı boyayla boyanmış gibi. Hatta böyle o Ağustos böceği gibi de aynaları var. Bak tıkla camına görürsün. Ya bu adam bin dokuz yüz yetmiş beş model tırla geziyor. Elhamdülillah diyor. Ulan bunlar iki bin on sekiz tırı diyorlar ki biz ölüyoruz acımızdan. Para kazanamıyoruz.
O tırın şaftı onun götüne girsin ya. Komple girsin. Nankörsüz, şükürsüz adam ya.
Ama bu gerçekten böyle bak. Nankör bir toplum. Hiç şükretmeyen bir toplum.
Sorsan alnı secdeye inmemiştir ha.
Şimdi bak İbne sen Pampa benim toplamda herhalde bir yirmi milyon T L'lik servetim var diyelim. Gelmişim depoda hayvan gibi çalışıyorum. Halimi görsen ağlarsın. Ben gelip çalışıyorum. O iki tane tırla kalkmış tarlada neymiş? Bağ evine gittim rahat ediyorum. Oğlum git çalış. Gencecik adamsın.
Ben birazdan ne yapacağım biliyor musun?
üç bin liraya adam çalıştı.
Almanların tuvaletini temizleyeceğim moruk bak. Komşu, Alman komşularımın. Oturduğum apartmanda tam kırk sekiz daire var moruk. kırk sekiz tuvalet temizleyeceğim. Tuvalet başı moruk on euro alıyorum bak. Her tuvalet on beş dakikamı alıyor. dört yüz seksen euro bir günde kırk sekiz tuvalet temizleyeceğim. İyi para moruk. Ne olacak? Aynen. Ekmeğimizi tuvaletten çıkar.
Çok şükür. Aynen. Aynen öyle baba.
Benimle tuvalet temizlemeye gönüllü gelecek var mı arkadaşlar?
E seni kardeşim kırmızı.
Saat ücreti on iki euro. Gelmek isteyen var mı? Gönüllü. Hiçbiriniz gelmiyor musunuz? Hasan alayım seni. Eldiven giy moruk.
Pampa ben gelirdim de ben çalışıyorum dükkanda ama
Eldiven giyeceksiniz. Tamam, kolunuzun böyle değil. Almanlarinki kokuyu bırak ya. Çok leş gibi kokuyor onların da pisliği ya. Şerefsizlerin ya.
hadi be domuz diyorlar ya ondan da domuz domuzdan dolayı.
Domuz eti pis kokuyor moruk. Burnumu tıkıyorum böyle, gaz maskesi takıyorum lan.
Yani.
Doğru kokuyor.
Tabii ya.
Yani kimin şifre? Onun götüne sokayım ben sana. Kenan şifre, tamam mı? O şifreni. <laughs> Şu Hülya'yı göstersene Kenan bize la. Hülya oradan mı? Harbiden bir göster de şöyle. Kendimize gelelim ya. Uyudu mu? Yavşak uyuttun karıyı. Ama iyi götürdün lan. Harbiden ya. Elimizde bir malzeme vardı. İyi bine. Ne güzel o sallıyordu. Biz dinliyorduk.